Evet arkadaşlar, yirmi bir nolu soruya geçiyoruz. Yapılacak sınavlarda soruların bireylerin cinsiyet ve benzeri farklılıklarına dayalı çeşitli avantaj ya da dezavantaja neden olmayacak şekilde so, e, hazırlanması gerekir. Örneğin kadınların yakından ilgili olduğu makyaj ve bakım ürünlerine dayalı olarak bir soru sorulduğunda aynı performans düzeyinde olmalarına rağmen kızların erkeklerden daha çok doğru cevap verdiği görülmektedir. Yukarıda yapılan açıklama dikkate alındığında sözü edilen türden soruların sorulması ölçme aracının öncelikle hangi özelliğini olumsuz etkileyecektir? Şimdi dikkat ederseniz bu aslında çıkmış sorunun muadili bir soru yine. Eğer ki bir sınavda sorulacak olan sorular herhangi bir cinsiyete ya da herhangi bir bireye farklı şekillerde avantaj sağlayacak niteliklerde ise bu dikkat ederseniz ölçme aracının neyini bozacaktır? Yapı geçerliliğini bozacaktır. Çünkü ölçmek istediğimiz özelliğe başka bir özelliğin karışması nedeniyle ölçme aracının yapı geçerliliğinde olumsuz etkilere sebebiyet verecektir. Nitekim burada arkadaşlar güvenilirlik, kullanışlılık, duyarlılık, geçerlilik ve tutarlılık seçenekleri verildiğine göre cevabımız ne olacaktır? Geçerlilik olacaktır. Soru yirmi ikiye bakalım. Bir tarih öğretmeni Osmanlı Devleti kuruluş yükselme dönemine ilişkin hazırladığı bir sınavda tüm kritik hedefleri temsil edecek şekilde testini hazırlamış ancak soru sayısının çok fazla olduğunu ve bir ders saatinin yetmeyeceğini düşünerek soru sayısını bir bölü dört oranında azaltmıştır. Kritik hedeflere çok fazlasıyla yer vermiş, kritik hedefleri temsil edecek uygun bir örneklem almış ama soru sayısının çok olduğunu düşünerek dörtte bir oranında soru sayısını azaltmış. Buna göre ölçme aracının hangi özelliği bu durumdan olumlu etkilenecektir? Bir kere soru sayısının azaltılmış olması kapsam geçerliliğini düşürür. Burada yapı geçerliliği ile ilgili herhangi bir olumlu olumsuz durum yok. Hatta genel olarak baktığınız zaman bir ya da birkaç konuya yığılma durumu söz konusu olacağı için iç uyum yükselecek, yapı geçerliliği de yükselecektir. Yordama ve güvenilirlikle ilgili olarak da bir ifade kullanamıyoruz ama soru sayısının azaltılmış olması ölçme aracının neyini yükseltecektir? Kullanışlılığını olumlu etkileyecektir. Neydi kullanışlılık? Ölçme aracının hazırlama, uygulama ve puanlamasının kolaylığıdır. Dolayısıyla da soru sayısının azalmış olması gerek uygulamayı gerekse de puanlamayı kolaylaştıracağı için doğru cevap kullanışlılık olacaktır. Soru yirmi üçe bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ölçme aracının güvenirliğini artırmanın yollarından biri değildir? Ölçme aracının güvenilirliğini neler artırıyordu? Orta güçlükte soru sorulması güvenilirliği artırır. Şans faktörünün azaltılması güvenilirliği artırır. Gruptaki kişi sayısının artırılması grubu heterojenleştirdiği için güvenilirliği artırır. Duyarlılığın artırılması puanlamanın sıfır ile beş arasında yapılacağına sıfır ile yüz arasında yapılması mesela ne yapar? Güvenilirliği artırır. Yine dediğimiz gibi orta güçlükte soru sorulması grubun en heterojen olduğu hali belirlediği için ve heterojenlikte güvenilirliği olumlu etkilediği için A seçeneği, B, C ve D seçenekleri güvenilirliği artıran faktörler. Ancak örneklemin uygun alınmış olması güvenilirliği değil, kapsam geçerliliğini olumlu etkileyen bir durumdur. Bu yüzden doğru seçenek Edirne'dir arkadaşlar.
Soru yirmi dörde bakalım. Bazı özelliklerin bilgi, başarı, zamana karşı direnci zayıftır. Bu tür özellikleri ölçen testlerin güvenilirliğini belirlerken zaman gibi sonuçları olumsuz etkileyebilecek değişkenler dikkate alınarak hangi güvenilirlik belirleme yönteminin kullanılacağına karar verilmelidir. Yukarıdaki yapılan açıklamaya göre bu tür özellikleri ölçen testlerin güvenilirliğini belirlemede aşağıda verilen yöntemlerden hangisinin kullanılması hatalı sonuçlara neden olacaktır? Dikkat ederseniz zamana karşı direnci zayıf olan diyoruz. Demek ki nedir? Uygulamalar arasına bir zaman girecek. Ve dikkat ederseniz uygulamalar arasına zaman giren iki uygulamalı yöntemlerdir ki biri test tekrar test, biri de paralel test yöntemidir. Paralel test yöntemlerinde iki farklı test kullanıldığı için ve sorular testler gerekirse arka arkaya uygulanabildiği için böyle bir durumda paralel test kullanılabilir. Bir sıkıntı yaratmaz. Ancak test tekrar testte aynı testi aynı gruba iki kere uygulayacağız. Dolayısıyla araya zaman koymak zorundayız. Araya giren zaman diliminde öğrenciler bilgi ve başarıyı ölçen testlerde cevapları ezberleyebilir, soruları ezberleyebilir, arkadaşına sorup öğrenebilir. Ya aradan geçen ya da arada, arada geçen zamanda doğal olarak yeni öğrenmeler gerçekleştirdikçe daha yüksek puan alma eğilimine girebilir. Bu tür durumlarda test tekrar test doğru bir kullanım yöntemi olmayacaktır. Biz hatırlarsanız ne demiştik? Test tekrar test yöntemini bilgi ve başarıda değil, ilgi, zeka, kişilik, tutum, yetenek, eğilim, motivasyon gibi e, dikkat ederseniz özellikle duysal özelliklerde tercih ediyoruz. Paralel testleri ise bilgi ve başarıda daha çok tercih ederken ilgi, zeka, kişilik ve tutumda tercih etmiyoruz. Çünkü paralel test hazırlaması zordur. Dolayısıyla bilgi ve başarıda bu paralel testler hazırlanabilir ama ilgi, zeka, kişilik, tutum, yetenek gibi testlerin bir de paralelini hazırlamak oldukça zor olduğu için paralel testler ilgi, zeka, kişilik test e, ve benzeri testlerde tercih edilmez. Burada doğru cevap ne olacaktır? Adana olacaktır. Test tekrar test yöntemi bilgi ve başarıyı ölçen testlerde tercih edilmemesi gereken bir yöntemdir. Bir çıkmış soru örneği verelim. Bir ölçme aracından elde edilen puanların güvenirliğini test tekrar test uygulaması ile hesaplanmış ve yüksek bir güvenirlik katsayısı elde edilmişse, bu bilgiye dayalı olarak test ikinci kez uygulandığında başarı sıralaması yaklaşık olarak aynı kalmıştır. Evet, çünkü e, korelasyon yüksekse, güvenilirlik katsayısı yüksekse doğal olarak sonuçlar birbirlerine yakın çıkmış demektir. İki, bu ölçme aracı kullanım amacına yeterince uygundur ki bu ifade kapsam geçerliliği ve geçerlilik için e, uygun olan bir ifadedir. Herhangi bir şekilde test tekrar test ya da güvenilirlik için uygun bir açıklama değil. Amaç göz önüne alındığında bu ölçme işlemi için harcanan kaynaklar makuldür. Bu da kullanışlılık için verilen bir ifade. Dolayısıyla çıkarımlarından hangileri doğru olacaktır? Çıkarımlardan özellikle yalnız bir doğru cevap olacaktır. Çünkü Adana'ya baktığımız zaman, A seçeneğine baktığımızda yalnız bir, yani test ikinci kez uygulandığında sonuçlar benzerse test tekrar test yöntemiyle güvenilirlik yüksek çıkacaktır.
Yine çıkmış bir soru örneği arkadaşlar. Elif öğretmen matematik dersi için bir sınav geliştirmiş ve bu süreçte aşağıdaki uygulamaları yapmıştır. Elif öğretmenin sınavında geçerliliği ve güvenilirliği ile ilgili topladığı kanıtlar aşağıdakilerden hangisinde birlikte verilmiştir diyor. Topladığı kanıtların ne olduğunu bulacağız. Hangi konudan kaç soru soracağını ünite ve bilişsel özelliklerin ağırlıklarına göre ayarlamış ve bir tabloyla belirtmiş. Yani belirtke tablosu kullanmış, yani kapsam geçerliliğini belirlemiştir. Kullandığı soruların hazırladığı tabloya uygunluğuna dair meslektaşlarından görüş ve öneriler almıştır. Ki bu uzman görüşüne başvurmadır ve uzman görüşüne başvurmada kapsam geçerliliğini yine belirlemede kullanılan bir yöntem. üç. Test uyguladıktan sonra elde edilen puanların Cronbach alfa katsayısını hesaplamıştır. Cronbach alfa neyi verir bize? İç tutarlılık katsayısını verir arkadaşlar. İç tutarlılık katsayısında kullandığımız K R yirmi, K R yirmi bir ve Cronbach alfa olmak üzere üç tane öne-, önemli katsayı formülümüz var. Özellikle doğru cevaba bir ve yanlış ve boşa sıfır verilebilen testlerde K R yirmi ya da K R yirmi bir kullanabiliyoruz. Cronbach alfa ise daha çok ilgi, zeka, kişilik, tutum, yetenek gibi testlerde, Likert tipi ölçeklerde, duysal özelliklerde, psikomotor özelliklerde ya da boş bırakma oranı çok fazla olduğunda ya da düzeltme formülü kullanıldığında tercih edilebilen bir iç tutarlılık katsayısı formülüdür arkadaşlar. Burada dolayısıyla doğru cevap ne olacaktır? A seçeneği, yani kapsam ve iç tutarlılık olacaktır. Yine bir çıkmış bir soru. Ayşe öğretmen işlediği konularla ilgili olarak geliştirdiği testi öğrencilerine uygulamış ve testten alınan puanların güvenilirliğini yüksek olduğunu bulmuş. Yani güvenilirlik yüksek. Peki ancak test ve test istatistiklerini inceleyen ölçme ve değerlendirme uzmanı güvenilirlik yüksek olmasına rağmen geçerliliğin düşük olduğunu belirlemiştir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yani bir ölçme aracı güvenilir olmasına rağmen geçerli olmamasının sebeplerinden biri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Maddeler kapsamı ka-, evreni, konu evrenini en iyi şekilde örnekleyememişse bu kapsam geçerliliğini düşürür ve bu da doğal olarak geçerliliği düşürür. Yani A seçeneği buna bir sebep olur. Peki ölçülen özellik bakımından testin uygulandığı grubun homojen olması neyi etkiler? Güvenirliği etkiler. Grup homojense güvenirlilik düşer. B seçeneği alakalı değil çünkü güvenirliği yüksek olduğunu zaten bulmuş. Peki madde güçlük indeksleri yüksek mi olur, orta güçlükte mi olur? Orta güçlükte olması lazım. Nitekim testin güvenirliği yüksek çıkmış. Testten elde edilen puanların dağılımı sağa çarpıktır. Sağa ya da sola çarpık olduğuna dair elimizde hiçbir veri yok. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Test kullanışlı değildir. E bununla ilgili de elimizde bir veri yok. Dolayısıyla doğru seçenek ne olacaktır? A seçeneği olacaktır geçerlilikle ilgili olduğu için. yirmi beşinci sorumuza bakalım. Bir öğretmen öğrencilerin liselere giriş sınavı sonucuna bakarak bu öğrencilerin üniversite sınav sonuçlarının geçerliliği hakkında yorum yapmaktadır. Buna göre öğretmen ölçme aracının hangi geçerliliğini belirlemeye çalışmaktadır diyor. Şimdi öğretmen ne yapıyor? Öğrencilerin liselere giriş sınav sonucuna bakıyor ve bu öğrencilerin üniversite sınav sonuçlarının geçerliliği hakkında yorum yapıyor. Yani aslında üzerinde çalışılan test ne? Üniversite sınavı. Üniversite sınavının yapıldığı gün ve saatte durduğumuzda Ölçüt olarak kullanacağımız liselere giriş sınavı geçmişte mi kalıyor, gelecekte mi? Tabii ki geçmişte kalıyor. Yani bu öğrenciler önce liselere giriş sınavına giriyor, daha sonra liseyi okuyor, lisenin sonunda da üniversite sınavına giriyor. Peki ben üniversite sınavının geçerliliğini test ediyorsam, kullanacağım ölçüt L G S ise, liselere giriş sınavıysa bu durumda ölçütüm nerede kalır? Geçmişte. Ölçüt geçmişte kaldığına göre biz burada ölçme aracımızın neyini görmeye çalışıyoruzdur? A seçeneği, yani uygunluk geçerliliğini görmeye çalışıyoruzdur arkadaşlar. Hatırlarsanız bunu da çizmeden çözmeyin demiştik hatırlarsanız. Önce çizin, sonra çözün. Çünkü bu tür sorular çok basit olmasına rağmen maalesef anlık bazı hatalarla ciddi anlamda yanlışa sürüklenebiliyorsunuz. Dikkatli olmanız gerekiyor. Soru yirmi altı. Bir öğretmen yapmış olduğu bir uygulamada yukarıda verilen açıklamalarda öğretmen hangi geçerlilik türüne yönelik bir çalışma yapmamıştır diyor. Belirtke tablosundan yararlanarak ölçme aracını hazırlaması kapsam geçerliliği. Ölçme işlemine başka bir özelliğin karışmaması için gerekli önlemleri alması yapı geçerliliği. Ölçme aracından elde edilen sonuçları bireylerin önceki yaşam deneyimleriyle karşılaştırması uygunluk geçerliliği, çünkü ölçüt geçmişte. Ölçme aracının faktör analizini yapması yine yapı geçerliliği ile ilgili. Biliyorsunuz faktör analizi herhangi testimizde yer alan herhangi bir sorunun alt faktörlerden birini temsil edip etmediğinin istatistiksel açıdan hesaplanarak belirlenmesiydi ve sadece yapı geçerliliğinde olan bir durum. beş. Her bir sorunun öğrencinin ölçülmek istenen özelliğe uygun şekilde algılanmasını sağlayacak şekilde düzenlemiştir. Bu da görünüş geçerliliği. Peki burada olmayan ne? Burada olmayan yordama geçerliliğidir arkadaşlar. Soru yirmi yedi. Aşağıda iş tutarlılık katsayısı yöntemiyle güvenilirlik belirlemeye ilişkin verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır diye soruyor. İş tutarlılık katsayısına baktığımız zaman K R yirmi, K R yirmi bir ve Cronbach alfa'dan bahsediyoruz. Tüm sorular grubun en az yüzde doksanı tarafından cevaplanmamışsa K R yirmi kullanılamaz. Evet, K R yirmi ve yirmi birin kullanılabilmesi için ana kriterlerimizden biri de nedir? Mutlaka doğru cevaba bir yanlış ve boşa sıfır verilmeli ve sorular en az grubun yüzde doksanı tarafından cevaplanmış olmalı. Eğer ki boş bırakma oranı yüzde ondan fazlaysa K R yirmi ya da yirmi bir kullanılamaz. Peki Likert tipi ölçeklerde iş tutarlılık katsayısı için Cronbach alfa kullanılır, doğru mu? Doğru. Likert tipinde duyusal özelliklerde, psikomotor özelliklerde neyi kullanıyoruz biz? Cronbach alfayı kullanıyoruz. C. Bir testin iş tutarlılık katsayısı yüksek ise test tek boyutlu demektir. Bir testin iş tutarlılık katsayısı yüksek ise doğal olarak test tek boyutludur deriz. Çünkü K R yirmi, K R yirmi bir veya Cronbach alfa yüksek çıktıysa ne diyorduk? Bir test, testimiz homojen, grubumuz heterojen, güvenilirlik yüksek.
İş tutarlılık yüksek, test tek boyutludur. Testimizin tek boyutlu olduğunu söylüyoruz. Bir diğer husus kesin olmamakla birlikte yapı geçerli yüksek olabilir ama kesin değildir. Peki D, duyusal özelliklerde K R yirmi ve K R yirmi bir kullanılamaz. Evet, duyusal özelliklerde bunu kullanamıyoruz. Peki E seçeneğine bakalım. K R yirmi ve K R yirmi bir eşit çıkmışsa testlerdeki soru sayıları birbirine eşittir. Hayır, K R yirmi ve K R yirmi bir eşit çıkmışsa testlerdeki soru sayılarının birbirlerine eşitliğini ifade etmez. Aslında neyi bize ifade eder? Soruların zorluk derecelerinin eşit olduğunu bize gösterir. Dikkat ederseniz K R yirmi ve K R yirmi bir birbirine eşit çıktığı zaman bizim testimizde yer alan soruların zorlukları aynıdır demektir. Ama soruların zorlukları farklılaştığı an K R yirmi bir mesela sıfır seksen bir ise kesinlikle K R yirmi sıfır seksen birin üstü bir değer çıkar. Daha aşağısı çıkmaz. Ne demekti bu? K R yirmi bir her zaman küçük eşittir K R yirmidir. Yani K R yirmi bir ile elde edilen değer K R yirminin en alt sınırıdır. Bunu unutmayalım. Boşluk doldurma maddesi yazan bir öğretmen. Bu çıkmış bir soru. Özelliklerin sayı veya sembollerle eşleştirilmesi nokta noktadır ifadesini özelliklerin sayı veya sembollerle eşleştirilmesine nokta nokta denir şeklinde düzenleyerek aşağıdaki madde yazım kurallarından hangisine uymuştur diyor. Boşluk doldurma testlerinde hatırlarsanız ne demiştik? Boşluktan sonra ya ek hiç gelmeyecek ya da gelebilecek tüm ekler konulacak. Eğer ki ek gelirse birey bundan ipucu yakalayabilir ve ipucu yakalayarak sonuca gidebilir. Biz bunun önüne geçebilmek için ne yapıyoruz? Ya ek hiç koymuyoruz ya da gelebilecek tüm ekleri koyuyoruz. Peki burada da yapılan şey ne? Eki kaldırıp yerine denir ifadesini koyarak bir düzeltme yapmış. Bunun hangi seçeneğe uygun olduğunu söyleyeceğiz. Boşluk uzunlukları farklı olmamalıdır. Yok. İpucu olabilecek unsurlar kullanılmamalıdır. Evet, işte ipucu kullan- olacak unsurları kullanmamamız gerekiyor. Nitekim dir eki burada ipucu veriyordu. Bu yüzden doğru seçenek burada ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Bir diğer çıkmış soru, başarının ölçüldüğü bir sınavda yer alan çoktan seçmeli bir maddedeki nitelikli bir çeldiriciyi aşağıdaki öğrenci gruplarından hangisinin seçmesi istenir? Dikkat ederseniz bir çeldiriciyi biz yazarken ne diyorduk? Çeldirici nedir? Bileni yanıltmayacak, bilmeyeni kendisine çekecek. Yani doğru cevap dışındaki diğer tüm seçeneklere biz çeldirici diyoruz ve bileni değil, bilmeyeni, yüksek puan alanları değil, düşük puan alanları çeldirmesi gerekir. Yani alt grubun aleyhine çalışıyor olması gerekir. Peki nitelikli bir çeldirici ise, görevini yapan bir çeldirici ise bu çeldirici dikkat ederseniz kimi çeldirmesi beklenir? Konuyu bilmeyenlerin, yani öğrenemeyenlerin çeldirilmesi gerekir. Bu yüzden doğru seçenek nedir burada? Edirne seçeneğidir arkadaşlar.
Bir diğer sorumuz fen bilimleri dersine ilişkin hava sıcaklığını ölçer, meteorolojide kullanılan araçların adlarıyla bunların kullanım araçlarını belirtir, nükleer reaktörlerin küresel ısınmaya etkilerini inceleyen bir araştırma raporu yazar. Kazanımlarının hangilerinin performans değerlendirme ile ölçülmesi beklenir diyor. Yani gözlenebilir ürün ortaya çıkartmaya dayalı olanı soruyor bize. Hava sıcaklığını ölçmek, meteorolojide kullanılan araçların adları ile bunların kullanım amaçlarını belirtmek. Bir nolu madde hava sıcaklığını ölçebilmesi ne gerektirir? Performans gerektirir. Ama iki nolu maddeye bakarsanız, dikkat ederseniz sadece bilişsel bir beceri, dolayısıyla bir performans görevi olarak verilemez. Nükleer reaktörlerin küresel ısınma etkilerini inceleyen bir araştırma raporu yazar. Bu da dikkat ederseniz arkadaşlar, evet, bu da bir performans görevi gerektiriyor. Dolayısıyla bir ve üç doğru cevap olacaktır. Yine çıkmış bir soru arkadaşlar. Salih öğretmen birkaç konu alanını içeren kapsamlı bir sınav hazırlamak istemektedir. Şans başarısının ihmal edilebilecek kadar az olduğu, nispeten objektif ve hızlı puanlanabilen bir ölçme aracı hazırlamak istiyorsa hangi madde formatını kullanmalıdır diyor bize. Dikkat ederseniz burada zaten ipucunu net bir şekilde vermiş. Şans başarısı olmayacak, nispeten objektif olacak, yani kısmen objektif olacak. Hatırlarsanız objektif olanlar neler? Doğru yanlış, eşleştirme ve çoktan seçmeli testler. Peki subjektif olanlar yazılı yoklamalar ve sözlü yoklamalar. Peki nispeten yani kısmen objektif olan hangisi? Boşluk doldurma ya da diğer adıyla kısa cevaplı testler. Doğru mu? Şimdi dikkat ederseniz kısmen objektif olacak, hızlı puanlanabilecek bir ölçme aracı hazırlamak istiyoruz. Kısa yanıtlı testlere dikkat edin. Ne demiştik? Hazırlama, uygulama ve puanlaması kolaydır. Puanlaması kısmen objektiftir. Çok sayıda soru sorulabilir. Şans faktörü yoktur demiştik. Bu durumda doğru cevap ne olacak arkadaşlar? Ceyhan, yani kısa yanıtlı testler olacaktır. Bir diğer çıkmış soru, çoktan seçmeli sorulardan oluşan bir sınavda doğru cevaplar tüm seçeneklere eşit olacak şekilde rastgele dağıtılmış ve öğrencilere bu durum bildirilmiştir. Öğrencilerin doğruluğundan emin olmadıkları sorulara cevap verirken emin olarak işaretledikleri seçeneklerden sayıca az olanlarına gittikleri ve tüm sorularda işaretleme yaptıkları görülmüştür. Daha sonra aynı testteki doğru cevaplar deneklere tam olarak eşit olmayacak şekilde dağıtılıp eşdeğer bir gruba bu durum bildirilerek sınav yerinden yeniden uygulanmıştır. Bu duruma öğrencilerin soruları boş bırakma davranışlarında artış görülmüştür. Buna göre öğrencilerin soruları boş bırakma davranışındaki artışın nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor.
Şimdi öğrencilere bir uygulama yapacağız. Testimizi hazırladık ve doğru cevapları seçeneklere eşit dağıttık. Ve öğrencilere dedik ki bak doğru cevapları seçeneklere biz eşit dağıttık, haberiniz olsun. Dolayısıyla da öğrenciler sınava girdi. Bilmedikleri soruları bile boş bırakmak yerine ne yaptılar? Az işaretledikleri seçenekleri işaretleyerek şanslarını artırdılar. Ama benzer bir denk grubaysa yine soruları sorduk ama cevapları e, rastgele dağıttık. Yani eşit dağıtmadık ve kişilere de bunu söyledik. Yani cevaplar eşit bir şekilde dağıtılmamıştır diye. Böyle bir durumda öğrenciler bu sefer cevaplayamadıkları, bilmedikleri bir soruya geldiğinde ne yapıyorlar? Sallamak yerine ya da tutturma ihtimalini göz önünde bulundurarak rastgele bir seçim yapmak yerine ne yapmayı tercih ediyorlar? Boş bırakmayı tercih ediyorlar. Peki bunun temel sebebi nedir? Tabii ki temel sebebi doğru cevabın tahmin etme olasılığının düşmüş olmasıdır. Doğru cevabı tahmin etme olasılığı düşer. Nitekim eşit bir şekilde dağıtılan bir sınavda bireyler bakıp ne yapabilir? Az işaretledikleri seçeneklere yöneldiklerinde doğru tahmin etme olasılıkları artacaktır. Ama öbür türlü dikkat ederseniz ikinci boyutta bu sefer bu ihtimal iyice düştüğü için bireyler cevap vermek yerine boş bırakmayı tercih etmektedir. Bir diğer sorumuz, yukarıda verilen kazanım örneklerinin ölçülmesinde kullanılmaya uygun olmayan araç aşağıdakilerden hangisidir? Seçtiği spor dalına özgü fiziksel etkinliklerde ısınma ve soğunma, soğutma hareketleri yapar. Fiziksel uygunluğunu geliştirmek için düzenli olarak fiziksel etkinliklere katılır. Ulusal bayramlarda düzenlenen spor etkinliklerine, halk oyunlarına ve dans gösterilerine katılır. Dikkat ederseniz tamamı nedir? Psikomotor. Dolayısıyla da burada psikomotor olmayanı tercih etmemiz lazım. Devinişsel alana baktığımızda kontrol listesi var, çeteleme aracı var, gözlem fişi var, performans testi var. Ama yapılandırılmış grid böyle bir durumda kullanılamaz. Çünkü yapılandırılmış grid'e dikkat ederseniz özellikle çoktan seçmeli testlerin ve eşleştirme testlerinin çağdaş bir versiyonudur. Tamamen bilişsel alana yöneliktir. Böyle tür bir performansı değerlendirmede kullanılamaz. Başvuran sayısının çok olduğu seçme amaçlı yapılan bir sınavda yazılı yoklama yerine çoktan seçmeli testlerin tercih edilmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Genel olarak baktığımızda dikkat ederseniz başvuru sayısı çok ve seçme amaçlı K P S S gibi düşünün. Böyle bir durumda yazılı yoklama yerine biz çoktan seçmeli testleri tercih ediyoruz. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi değildir diyor. Çoktan seçmeli sınavlarda kapsamın daha geniş tutulabilmesi. Evet, çoktan seçmeli testlerde daha geniş bir kapsama hitap edebiliyoruz. Güvenilirlik ve geçerliliğin daha yüksek olması tabii ki çok daha yüksek bir güvenilirliğe ve geçerliliğe sahiptir. Puanlamanın daha kolay yapılabilmesi, evet, optik formlarla hızlı bir şekilde puanlamayı yapabiliyoruz. Daha üst düzey bilişsel süreçlerin ölçülebilmesi, dikkat ederseniz yazılı yoklamaların çoktan seçmeli testlere yönelik en önemli üstünlüğü nedir? Çok üst düzey becerileri ölçebilmesidir. Yani analiz, sentez ve değerlendirmeye daha kolay hitap edebilmesi, hatta senteze de hitap edebilmesidir. Peki biz çoktan seçmeli testleri burada tercih edince Tercih nedenlerimizden biri üst düzeyi ölçebilmesidir. Yani çoktan seçmeli testler biliyorsunuz sentez düzeyine hitap edemez. Tabii o zaman bizim böyle bir tercihte bulunmamızın sebebi çoktan seçmeli testlerin e, bilişsel süreçlerde üst düzeyi ölçebiliyor olması değildir. Bunun cevabı D seçeneği olacaktır. Peki puanlamada objektifliği sağlanabilmesi? Evet, çoktan seçmeli testler daha objektif puanlanabilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi son yıllarda geleneksel ölçme ve değerlendirme tekniklerinin yanında ek olarak kullanılmaya başlanan yeni değerlendirme yöntemleriyle ilgili değildir diyor. Ki burada portfolyo değerlendirme, öz değerlendirme, akran değerlendirme ve performans değerlendirmeden bahsediyoruz. Değerlendirme ile öğrencilerin ilerleme aşamalarını ve eksikliklerini görmek ve göstermekte amaçlanır. Evet, özellikle portfolyo buna bize, bu konuda bize yardımcı oluyor. Değerlendirme yapılırken yanıtların doğruluğu kadar öğrencinin o yanıtı vermek için geçirdiği düşünme süreci de önemlidir. Yani değerlendirmeyi ürün odaklı yapmaktan çıkartıp ürün ve süreç ve ürünü birlikte değerlendirir. Doğru. Öğretimin daha anlamlı ve yansıtıcı hale gelmesini sağlar. Değerlendirme işlemi uzmanlık gerektirdiği için öğretmen merkezlidir. Hayır arkadaşlar, dikkat ederseniz çağdaş değerlendirme anlayışları öğretmen merkezli değil, tüm paydaşların katılabildiği bir değerlendirme anlayışıdır. Gelenekseller daha çok öğretmen merkezlidir. Bu yüzden D seçeneği ne olacaktır? Doğru cevap olacaktır. Peki E'ye bakalım. Ürün kadar süreçte değerlendirildiği için öğrencilerin problem çözme ve yaratıcılıkları ön plana çıkacak. Evet, bu da doğrudur.